İstanbul Ataköy maçından sonra Eren'le beraberiz. Hocam tebrikler öncelikle.
Teşekkürler.
Bir puanı aldınız, evinize götürdünüz. Maç hakkında bir değerlendirme alayım. Ardından sezon hakkındaki hedefleriniz, ikinci yarı nasıl olacak sizin için? Kısa bir alalım yorum senden.
Maç hakkında şunu diyeyim. Galibiyeti hak eden taraf bence bizdik. Oynadığımız oyunla, gösterdiğim cesaretle e, oyuncularım müthiş bir yürek ortaya koydu. Hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Sezonun ikinci yarısı için sadece şunu söylüyorum. Daha diri, daha güçlü, daha cesur bir Ataköyspor geliyor. Bunu herkes görsün. Oynadığımız maçlarda da herkes görecek zaten. Oynadığımız oyunla kimse bizle baş edemeyecek.
Yeni transferler hakkında da kısa bir şey alalım. Birazcık da sesini yükseltirsen.
Ee, transferler oyunumuza çok büyük etki etti olumlu anlamda. Zaten bunu söylemiştik. Ağustos'ta da söyledik. Ee, Ekim'de de söyledik, Kasım'da da söyledik. Her maçtan sonra söyledik. Bu takım gitgide daha da iyi hale gelecek.
Bravo hocam.
Duruma göre şampiyon bile olabiliriz.
Bravo hocam.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz.